Evet, şu anda Malatya Doğanyol ilçesindeyiz ve Gökçe Köyü'ndeyiz. Evet, bu Gökçe Köyü değerli arkadaşlar Kemal Sunal'ın doğup büyüdüğü bir köy. Bu geçen seneki Ocak ayında meydana gelen depremde büyük hasar görmüştü. Evet, devlet nerede diyenler, işte devlet burada. Bakın devletimiz burada. Bu köye deprem konutları bunlar, görüyorsunuz değil mi? Sağlı sollu kameraman arkadaşını çekerse şu tarafı da çeksin. Evet, şu karşıyı da çekelim. Bunlar deprem konutları. Evet, devletimiz yapıyor. Devlet burada. Devlet her yerde. Devletimiz var olsun. Devletimizin kıymetini bilmeyenler, namertler yok olsun. Evet. Bunlar deprem konutları. Şu sol tarafta çekebiliriz. Evet, şu tarafta çekebilirim. Evet, gördüğünüz gibi insanlarımıza çoğu da Kemal Sunal'a benziyor. Hepsi akrabaları. Sağ tarafta çekelim, şu tarafa. Evet, bunlar deprem konutları. Geçen Ocak ayında Elazığ'da meydana gelen depremde konutları yıkılanların yerine devletimiz, evet, görüyorsunuz TOKİ görüyorsunuz. Evet, dağın başına bile devlet devletliğini göstermiş. Türk milleti, Türk devleti var olsun. Evet, görüyorsunuz şu tarafta. Evet, çekmeye devam edelim. Sol tarafı da çekelim, görüyorsunuz. Evet. Hastanesi, okulu. Evet, iş makineleri hala çalışıyorlar. Evet, sağ tarafı da şu sağ tarafta çekebilirsek. Evet, görüyorsunuz. Bunlar deprem konutları. Villa tipinde. Evet. Sağ tarafı, evet, sokakları da çekelim. Yapılmaya devam ediyor. Çok kısa bir süre içerisinde devletimizin yapmış olduğu deprem konutları. Evet. Burası meşhur Kemal Sunal'ın köyü. Evet. Doğanyol ilçesi Gökçe Köyü. Evet.